Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz birlikte Minecraft'ta videomuzun kapak fotoğrafı nasıl yapılır size onu göstereceğim. Çok kolay. Bakın, PicsArt ve YouTube Studio diye altta iki adet uygulamamız var. Bu PicsArt'a tıklayarak, evet yani PicsArt'a tıklıyorsunuz. Şurada bir artı işareti var. O artı işaretine basıyorsunuz. Buradan şu fotoğraf. Siz başka fotoğraflar da seçebilirsiniz yani. İstediğiniz fotoğrafı, dur araya reklam girdi. İstediğiniz fotoğrafı seçebilirsiniz siz. Şöyle bir yer çıkacak. Şöyle. Mesela atıyorum. Ben buna ne ekleyeceğim? Metin diyeyim mesela. Metine tıkladık. Şimdi şuraya bir yazı yazayım. Ne yazayım? Yeni köylüler yazalım. Yeni köylüler. Şöyle yandaki tik işaretine tıklıyoruz. Şimdi yeni köylüler. Bunu böyle kıvırabiliyoruz. Alta doğru yaptığımızda böyle. Ben şöyle kıvıracağım. Şöyle kıvırıp şuraya koyacağım bunu. Yeni köylüler. Evet. Bunu böyle. Şuna şöyle tıklıyoruz. Şuna da basalım. Bakın şurada kaydet, özel yükle diyelim. Burada geri geriye bas. O kadar ayrıntıya girmeye gerek yok. Tamama tıklıyoruz. Evet, şuradan artık bu uygulamadan çıkabiliriz. Bunu kaydettik. YouTube Studio'ya gidiyoruz. Bu arada YouTube Studio çok sevdiğim bir uygulama. Bütün YouTuber kardeşlerimize önerdiğim bir uygulama. Bakın burada her türlü şeyinizi görebiliyorsunuz. Bakın izlenme süresinden görüntülenmeye, abonelerimize falan. Şuradan hangisini değiştireceğim? Mesela bunu değiştireceğim. Evlere köylüler koyduk. Bunun burada kalem işareti var. O kalem işaretine tıklıyoruz. Sonra buradan şu kenardaki gene kalem işaretine tıklıyoruz ve özel küçük resme tıklıyoruz. Onu özele yüklediğimiz için Şimdi şuna basıyoruz. Evet. Buradan istediğimiz gibi kes, biç, istediğini yapabiliyorsun buradan. Evet, şuradan seçe tıklıyoruz. Evet, seçtik şu anda. Ne yapacağımız yani, her neyse. Bakın buradan açıklamanızı, falanınızı, filanınızı, cartınızı, curtunuzu değiştirebiliyorsunuz. Buradan kaydet dediğinizde ise şu anda evet videomuzu kaydettik. Bakın resmimiz öyle oldu. Bu arada ismim Mine Dünyası. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize güle güle. Bay bay.